Merhaba arkadaşlar. Öğrencilerimize bir diğer güzel haberimiz de bu ay dağıtılacak kitaplar. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi bu kitaplar ne zaman dağıtılacak ve bu kitaplar nedir arkadaşlar? Şimdi dağıtılmayan öğrencilere mi dağıtılacak yoksa dağıtılanlara mı? Şöyle söyleyelim. Milli Eğitim Bakanlığı yardımcı kitapları dağıtıma çıkarttı. O yüzden artık okullarımızda yardımcı kitaplar artı olarak geliyor. Ama şimdi dağıtılan öğrencilere mi gelecek yoksa dağıtılmayanlara mı? Tabii ki de dağıtılmayanlara. Yani kitap eline ulaşmayan öğrencilerimize de kitaplar ulaştırılacak. Örnek veriyorum, şu anda bazı öğrencilerimiz kitaplarını aldı, yardımcı kitaplarını, ama bazıları alamadı. O yüzden bu öğrencilerimize de kitaplar yola çıktı. İnşallah geliyor. Hatta bazı okullara kitaplar geldi. Görüyorum yorumlarda, abi bugün yardımcı kitaplarımız geldi vesaire. Peki bu sizin ne işinize yarayacak yardımcı kitaplar? Arkadaşlar özellikle bu yardımcı kitaplar sizin şu işinize yarayacak. Örnek veriyorum, YKS'ye çalışıyorsanız buradaki sorular birazcık sınavda çıkma olasılığına bağlı. Yani soru tipleri ÖSYM'nin soru tiplerine bağlı. O yüzden LGS'ye çalışan öğrencinin soruları da yine o örnekteki sorulardaki gibi sorular çıkacak. O yüzden bu dağıtılan kitaplar, yardımcı kitaplar sizlere çok önemli ve çok şey gösteriyor. Özellikle yine maddi açıdan da çok ciddi bir destek sağlanıyor. Yani öğrenci gidip de bir 100 TL'ye kitap alacağına burada ücretsiz bir şekilde Milli Eğitim Bakanlığı yardım veriyor. Yani yardım dediğimize bakmayın, yardımcı kitap veriyor. O yüzden çok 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 önemli ve güzel. Şu an olmuş bir kitap 100 lira ama siz bunu ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı'ndan. Bu da çok güzel bir haber. İlkokul, ortaokul ise tüm öğrencilerimize bu kitaplar gönderiliyor. Onu da hatırlatmak isterim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bu ay tekrardan bu kitaplar gönderilecek. Haberiniz olsun. Görüşürüz.